İyi akşamlar. Bugün on yedi Aralık iki bin dokuz Perşembe. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'a asker talebi için savaşan taraf olmak istemiyoruz. Türk askerlerinin çatışma ortamının dışında tutulması gerekiyor. Kuş gribi değil ki bu, itlaf mı edeceksiniz dedi. İzliyoruz efendim.
Hollywood sunar. Er Ryan'ı Kurtarmak filminin yapımcılarından Niyazi. Bir Amerikan rüyası. Ne şehittir ne gazi. Afganistan yoluna gitti Niyazi. Niyazi çok yakında.
Sayın seyirciler, Yargıtay Başkanı Hasan Gerçeker, yargı iş yükü altında eziliyor dedi. Bunun üzerine harekete geçen Baba Haber, yıllardır davalara yetişmek için uğraşırken evrim geçiren Hakim Mustafa Bey'i duruşma sırasında görüntüledi. İzliyoruz efendim.
Yaz kızım, doksan sekize otuz iki bin iki yüz doksan numaralı davada bilirkişi raporunun beklenmesine, doksan beşe yetmiş altı bin üç yüz üç numaralı davada tanığın dinlenmesine. He, evet beyefendi, ne diyorsunuz? Sanık eşini döver miydi? Evet hakim bey. He, tamam anlaşıldı. Bir sonraki dosyaya geçiyoruz. He, yaz kızım. Olay yeri tutanağındaki eksikler nedeniyle.
Hakim Bey!
He, evet avukat bey buyur.
Efendim, az önce ele aldığınız doksan sekize otuz iki bin iki yüz doksan numaralı dosyaya itirazımız var.
He, dinliyorum. Kızım sen yaz bu arada. bin sekiz yüz doksan ikiye dört bin dört yüz altı numaralı davanın yüz on yedi yıl geçmiş ve dosyanın karara bağlanmamış olmasına rağmen zaman aşımından düşmesine.
Sayın hakimim, hazırsanız geliyor.
He, gönder kızım gönder. Hop. Evet, eline sağlık kızım denmesine ve bir sonraki yumurtanın tuzunun biraz az olmasına verdiğimiz bu yemek molasından sonra duruşmanın devamına karar verildi. Evet avukat bey, nedir itirazınız?
İtirazımız şu efendim, ilgili yasa gereğince vermiş olduğunuz karar... Sayın seyirciler, YÖK Başkanı Yusuf Ziya Özcan yaptığı açıklamada Danıştay'ın eşit katsayı düzenlemesine ilişkin bozma kararının kendilerini etkilemeyeceğini belirtti. Özcan, B C D E planlarının olduğunu ve hukukun etrafından dolanacaklarını söyledi. İzliyoruz efendim. Buradan bir başkan geçti, hukuku dolandı geçti, vay vay. Dolana yök dolana, dolana yök dolana, İsterse söylemesin, hukuka yol ver gitsin. Plana B C D E, planlarım şahane, ama ne lise Neymiş? Acaba niyet neymiş? Liseler, oy liseler, liseler, oy liseler. Bana ne katsayıdan, vazgeçmem makamımdan. Liseler, oy liseler, liseler, oy liseler. Bana ne katsayıdan, vazgeçmem makamımdan. Sayın seyirciler, liderlerimiz, siyasetçilerimiz, bürokratlarımız ne zaman bir yerin açılışını yapsalar illa uzun bir konuşma yapmayı tercih ederler. E bunun ceremesini de genelde onları ayakta dinlemek zorunda kalan çocuklar çeker. Sonunda ne mi olur? Çocuklar da bayılırlar. Ama yorgunluktan. İzliyoruz efendim. Efendim merhabalar, merhabalar. Öncelikle benden önce konuşan Sayın Valime, Sayın Belediye Başkanıma, Sayın İl İdare Amirine ve şu anda burada adını sayamadığım nice dostuma ve bürokratıma teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum.
Ya abicim daha kaç kişi konuşacak ya? Ayakta durmaktan ağaç olduk burada. Oynayalım da gidelim, hayret bir şey ya.
Lan oğlum sussana. Konuşma, konuşup benim de başımı yakacaksın. Hoca bakıp duruyor zaten. Efendim şimdi bu güzel misafirhanemizin açılması bu beldemiz için gerçekten mükemmel bir olay. Yani nasıl desem, inanın insanın misafir olup şuraya kıvrılıp yatası geliyor. Öyle güzel yapılmış yani.
Hayır yani hepsi de aynı şeyi söylüyor zaten. Oğlum ben on bir yaşındayım ya. Bana bir bari bir bardak su verin. Gençliğim burada geçiyor lan.
Ya sussana kardeşim ya. Benim folklor kariyerimle niye oynuyorsun sen ya? Niye oynuyorsun?
Yok yok bak bana ter bastı. Benim elim kolum uyuşmaya başladı bak.
Tam da o sırada başçavuş bizi yakalamasın mı? Bizi başçavuş da Muğla'lıdır ha. Hazır Muğla demişken size Muğla yöresinden şöyle güzel bir türkü okumak istiyorum. Gerçi minik halk oyunları ekibimiz de bizi bekliyor ama. Çıktım belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya.
Aha şimdi de türkü söylemeye başladı. Lan Semih tutmayın lan beni, ben bayılacağım oğlum, bana bir şeyler oluyor.
Bay Mustafa gelir gelmez Ba- bayıldı valla.
<laughs>
Öğretmenim, öğretmenim Caner bayıldı. Ne oldu ya? Çocuk mu bayıldı? Allah'ım ya. Canım bu yeni nesil de çok kofti biliyor musun? Hiç zora gelemiyorlar. Ama biz neşemizi bozmayalım değil mi? Haydi Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez.
Urfalıyam ezelden gönlüm geçmez.
Koca Kafalar Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.